Medyanın tarihsel gelişimi, insanlığın bilgi paylaşımı ve iletişim kurma ihtiyacının bir yansımasıdır. İlk yazılı metinlerin oluşumundan tablet ve papirüslerin kullanımına, ardından Gutenberg'in matbaayı icadına kadar uzanan bu yolculuk, bilgiye erişimin demokratikleşmesine ve eğitimin yaygınlaşmasına önemli katkılarda bulunmuştur. on dokuzuncu yüzyılda gazetecilik ve dergi yayıncılığı, endüstriyel toplumun büyümesiyle önemli bir ivme kazanmış, toplumun farklı kesimlerini bir araya getiren ve kamuoyunu şekillendiren önemli araçlar haline gelmiştir. yirminci yüzyıl, radyo ve televizyon gibi kitle iletişim araçlarının ortaya çıkışıyla medyanın etki alanının genişlediği bir dönem olmuştur. Televizyon özellikle politik kampanyalardan popüler kültüre kadar geniş bir etkileşim gücüne sahip olmuştur. Son yirmi yılda ise internet ve dijital medya, medyanın evriminde yeni bir sayfa açmış, sosyal medya platformları ve bloglar gibi araçlar her bireyin kendi içeriğini oluşturabileceği bir ortam sunmuştur. Bu tarihsel süreç boyunca medyanın işlevi ve etki gücü değişim göstermiş, ancak bilgi ve görüşlerin yayılması gibi temel işlevi korunmuştur. Bu evrim, sosyal, politik ve kültürel yapıları etkilemiş, müzik gibi sanat formlarının prodüksiyon, dağıtım ve tüketim dinamiklerini zamanla değiştirmiştir. Radyonun icadı, ses yoluyla düşüncelerin ve haberlerin yayılmasını sağlamış, televizyonun yaygınlaşması görsel medyanın etkisinin doruklarına ulaşmasını sağlamıştır. Dijital medya ise müzik ve film gibi kültürel ürünlerin dağıtımını derinden etkilemiş, bağımsız sanatçıların kendi müziklerini kolaylıkla yaymalarına olanak tanımıştır. Sosyal medya ve YouTube gibi platformlar, içerik üreticisi olmanın kapılarını aralamış, sosyal değişimlerin hızla yayılmasını ve küresel bir etki yaratmasını sağlamıştır. Medyanın tarihsel gelişimi, teknolojik ilerlemeler ve toplumsal ihtiyaçların bir yansıması olarak akademik disiplinlerde yeni analiz yöntemleri ve değerlendirme kriterlerinin oluşumuna katkıda bulunmuştur. Bu evrim süreci, medyanın toplum üzerindeki derin ve çeşitli etkilerini anlamamızı sağlayarak medya okuryazarlığının önemini daha da artırmaktadır.